Dinozorlar. Geçmiş bir çağın devleri. 180 milyon yıldan fazla bir süre boyunca dünyaya hükmettiler. Onlar besin zincirinin en üstündeki yırtıcılar, nazik otçullar ve ikisinin arasındaki her şeydiler. Hükümranlıkları, manzaranın bile varlıklarıyla şekillendiği, akıl almaz bir ölçek zamanıydı. Bu muhteşem yaratıklar bizimkinden çok daha sıcak bir dünyada geliştiler. Yemyeşil ormanlar, bol miktarda yiyecek ve barınak sağlayarak arazinin çoğunu kaplıyordu. Dinozorlar çağı sadece boyutla ilgili değildi, çeşitlilikle ilgiliydi. Milyonlarca yıl boyunca evrim onları nefes kesici bir biçim dizisine dönüştürdü. Kemikleri parçalayan ısırığıyla korkunç Tyrannosaurus Rex vardı. Ama aynı zamanda dikenli plakalarıyla Stegosaurus ve tüylerle kaplı hızlı Velociraptorlar gibi nazik devler de vardı. Her tür doğal seçilimin gücünü sergileyerek kendi ortamına benzersiz bir şekilde adapte olmuştu. Onlar, hayatın sonsuz yaratıcılığının bir kanıtıydı. Dinozorlar sadece hayatta kalmakla kalmadılar, aynı zamanda çevrelerine hükmettiler. Her biri ekosistemlerinde önemli bir rol oynadı. Bu devasa yaratıklar, gezegenimizin tarihindeki en büyük biyolojik çeşitliliği temsil ediyordu. Onların hikayesi, doğanın ne kadar yaratıcı ve uyumlu olabileceğini gösteriyor. Sonra, 66 milyon yıl önce felaket vurdu. 10 kilometre genişliğinde bir asteroid, Yucatan Yarımadası yakınlarına çarptı. Çarpma, akıl almaz güçleri serbest bırakarak anında kayayı buharlaştırdı ve dünya çapında şok dalgaları gönderdi. Enkaz atmosfere fırlatılırken gökyüzü ateşli kırmızıya döndü ve küresel yangınları tetikledi. Dağlardan daha uzun tsunamiler kıyıları kasıp kavurdu ve kıtaları yeniden şekillendirdi. Bir zamanlar canlı ve yaşamla dolu olan dünya sonsuza dek yaralandı. Bu devasa çarpışma dinozorların ve birçok türün sonunu getirdi. Hayatta kalanlar yeni bir dünyanın başlangıcını oluşturdu. Bu olay gezegenimizin tarihindeki en büyük kitlesel yok oluşlardan biriydi ve yaşamın evrimini sonsuza dek değiştirdi. Dördüncü bölüm, Büyük Ölüm. Çarpmanın ardından gelenler felaketti. Toz ve enkaz atmosferi boğarak güneşi örttü ve dünyayı karanlığa sürükledi. Sıcaklıklar düştü ve yıllarca süren küresel bir kışa yol açtı. Bitkiler soldu ve öldü, otçulları yiyecekten mahrum bıraktı. Birincil besin kaynakları olmadan otçul dinozorlar yok oldu ve etobur dinozorlar da kısa süre sonra onları takip etti. Eonlarca süren dinozorların saltanatı felaketle sonuçlandı.
5. Bölüm: Bir miras bırakmak. Ama hikaye burada bitmedi. Dinozorlar yok olurken yaşam devam etti. Devlerin gölgelerinde yaşayan küçük, uyum sağlayabilen memeliler felaketten kurtuldu. Dinozorlar gittikten sonra dünyayı miras aldılar. Milyonlarca yıl boyunca çeşitlendiler ve evrim geçirdiler ve sonunda kendi türümüzü ortaya çıkardılar. Dinozorlar gitmiş olabilir ama mirasları yaşıyor. Kemikleri zafer, çeşitlilik ve nihai yok oluşun öyküsünü anlatıyor. Bize doğanın müthiş gücünü ve hayatın kırılganlığını hatırlatıyorlar. Bu miras sadece fosillerde değil, aynı zamanda modern dünyamızda da yaşıyor. Her adımda, her nefeste dinozorların bıraktığı izleri taşıyoruz. Onların hikayesi bizim hikayemizdir. Geçmişin devleri bugünün yaşamına ilham veriyor.